Köyde tek soyadı olması beni çok mutlu ediyor. Çünkü hepimiz aileyiz, hepimiz akrabayız, hepimiz beraberiz. Bu beni çok mutlu ediyor. Değişik mi? Evet, değişik bazı insanlara göre. Çok değişik geliyor. Bunu değişik karşılayanlar çok fazla var. Ama biz küçüklüğümüzden beri burada yaşadığımız için, burada doğup büyüdüğümüz için bize değişik gelmiyor. Bize normal gelen bu aslında. Biz daha çok normal karşılıyoruz. Küçüklüğümüzden beridir babalarımız, dedelerimiz bir aileden, yani bir babadan 6 aileyiz şu an. 6 aile olmak üzere burada yaşıyoruz. Aynı isimden olanlar da var. Bunları ayırt edebiliyoruz. Şöyle ayırt edebiliyoruz. Ya da lakap takarak ya da babasının ismini söyleyerek öyle şey yapabiliyoruz, ayırt edebiliyoruz. Tabii diğer şekil garip olurdu.
Valla gundê me de em heme birazana bira tek soy ismê me jî Bilici ye. Biliciden zêdetir çi kes çinîne. Ev 55 sala jî em gundê jorê hatîne lêre. Bavê min hate lêre. Bavê min jî 55 emrê Xwedê kir. Ey çû rehma Xwedê. Bo te bêjim êdî em bira mayne. Birwên min jî em şeş bira bûn, şeş biran em niha du mayne. Duyan jî hema ez nivê min Refîq e, Hecî Refîq e, birwê min jî nivê Ferzinde ye. Em ev nemayne. Jor hatine Gugirtî, tekrar em hatine. Berê jî kokena me em evê hatine, Çelê hatine Marûfan. Kokena me em Marûfî ne, em Marûfan hatine. Em hemû jî ne sil hene, ne sorun heye, ne çi heye, em hemû emrê danin. Ez çi bêjim jî ew e. Yani mintiqa Suretani da jî gundê me 21 gundê me yê Suretani heye. Ez mezinê hemiyan im. Çi kes name da ew nîne, ez çi bêjim ew e.
Hakkari Yüksekova ilçesine bağlı Gökyurt Köyü Yeşildere Mezrası'nda ana sınıf öğretmenliği yapıyorum. Burada yaşıyorum. Aslen buralıyım zaten. 60-65 haneye yakın evlerimiz var. Burada hepimiz Biliciyiz. Yabancı yok. Ve burada öğretmenlik yaptığım için çok mutluyum. Sadece Bilicilerin öğretmeni olduğum için bu benim için ayrıca değerli bir şey. Yani bu köy kurulduğundan beri hepimiz Biliciyiz.
Ben Yeşildere Köyü muhtarım. Burada bir aileyiz, tek soy isim taşıyoruz. 500'e yakın nüfusumuz var. Öğretmen dahil bizdedir. Yani burada amca amcaoğullarıyız, kardeşlerimiz var. Yabancı soy isim bizde yok. Yani hepimiz amca amcaoğullarıyız. Burada mutluyuz, toplumumuz birdir. Böyle hep beraber huzurlu bir şekilde geçiniyoruz. İki tane büyük amcamız kaldı. 4-5 büyük amcam da iki tane kaldı.
Şu an belki civar köylerde tek soy isim taşıyan bir aileyiz. Burada geçimimiz hayvancılık veya tarımla, bahçe, çiftçilikti daha doğrusu. Yani böyle geçiniyoruz. Şu an mutluyuz.